Evet arkadaşlar, yani değerli dinleyiciler, dünyadaki anlayış kavramı üzerinde bir konuşalım. Yani ben bir yapay dilciyim biliyorsunuz. Ve bir yapay dilci ne ister? Yani insanların anlaşmasını ister, değil mi? Evet. Peki bu yapay dilleri kimler yapmıştır? Yapay dil nedir? Ne değildir? Anlatalım. İlk yapay dili on altıncı yüzyılda Osmanlı'da bir şair olan Muhyi Gülşeni yapmıştır. Bu dilin adı Baley Bilen'dir. Baley Belen'dir. Bu dil yani bundan yakın bir tarihte bulunmuştur. Yani keşfedilmiştir yani. Yoksa on beşinci yüzyılda bir Osmanlı şairi bunu çıkarttı. Atalarımızla gurur duyuyoruz. Çünkü bu icadı da atalarımız çıkardı bizim. on dokuzuncu yüzyılda, on dokuzuncu yüzyılda Volapük, Esperanto gibi diller çıktı. Önemlisi Esperanto. Esperanto'yu Pol- Polon- Yahudi asıllı Polonyalı göz doktoru Ludwig Lejzer Zamenhof çıkarmıştır. Ve de bu Ludwig Lejzer Zamenhof'un amacı dünyada ortak bir dil oluşturmaktı. Hatta bu Esperanto adlı dil Birleşmiş Milletler'e zamanında önerilmiştir. bin dokuz yüz on yedi yılında olması lazım yanılmıyorsam. Ve de kabul etmemiştir. Ulusların içine gelmemiştir. Fakat neden önemlidir yapay diller? Önemlidir. Çünkü güzelliktir, anlayıştır, iyiliktir, hoştur, güzeldir. Ben ne yapıyorum? Nomuli adlı dille uğraşıyorum değil mi? Evet. Peki Nomuli ne işe yarar? Esperanto bugüne kadar başarılı olamadıysa Nomuli nasıl başarılı olacak? Cevaplayalım. Nomuli yani belki başarılı olamayacak ama ben sonuçta ateşe su taşıyan karınca gibiyim. Ateşi belki söndüremem. Olabilir. Ama tarafımı belli ediyorum.
Herkes tarafını belli etse böyle dünya kurtulur. Şu an dünyamızda herkes birbirini yiyor, herkes birbirini yalanlıyor, herkes birbirinin ayağına çelme takmayla uğraşıyor. Bunlar güzel bir şey midir Allah'ınızı severseniz? Tabii ki de değil. İnsanlar birbirlerine güvenerek, birbirleriyle anlaşarak yaşamalıdırlar. Yoksa strateji karmaşası içinde boğulacaktır insanlar. Pek güzel bir şey değil. Güzel gibi görünebilir ama hiç güzel değil. Ve de şunu unutmamak lazım. Anlayışlı bir hayatı herkes uygulasa güzel olacaktır. İnsanlar rahat yaşamalı. Bugün ülkemizden bahsedelim. Siyasi çekişmeler oluyor. Toplum kötüye gidiyor. Bazısı gider Osmanlı'yı kötüler, bazısı gider Atatürk'ü kötüler mesela. Değil mi? Evet. Peki böyle bir yere varabilir miyiz? He? Varamayız. Tabii varamayız. Kim varmış? Kısır tartışma içinde boğul boğul var bir yere. Olur mu böyle şey? Birlikte insanlık için çalışılmalı. Birlikte insanlık için. İnsan farklı düşünenden nefret etmemelidir. Herkes için geçerli. Eğer bir, biri birinden nefret ediyorsa diğeri e, diğerinden nefret eder. Bu doğal bir şey. Siz başlatın nefret etmemeyi. Değil mi? Bu iş böyle. Zamanında Muhyi Gülşeni'nin başlattığı bir hareket. Yapay diller diyoruz. Muhyi Gülşeni, Ludwig Lejzer Zamenhof. Bunlar, bu kişiler cidden helal olsun demek geliyor içimden. Hadi Ludwig Lejzer Zamenhof Yahudiydi. Ama sonuçta insanlık için çalıştı mı bu adam? Çalıştı. Yahudi olup olmaması Allah'la onun arasındadır. Ve de bize Ludwig Lejzer Zamenhof'un hakkını vermek düşer. Ludwig Zeynep, Ludwig Lejzer Zamenhof'a helal olsun demeliyiz.
Ben kendimi burada büyütmedim. Ben en, en iyi dil yapımcısı da değilim. Benden daha iyileri vardır. Hepsi gelişsin, hepsi güçlensin dünyada. Olay bu. Ya. İnsanlık için, insanlık için bir şeyler yapmalı insan. Başarısız olacağını bile bile yapmalı. Herkes başarısız olacağını bile bile yapsa tüm dünya başarılı olacaktır. Bir düşünün. Olmaz mı? Olur. O yüzdendir. Yaşasın güzellik, yaşasın anlayış. Ayrıntılı bilgi için bana, benle iletişime geçin. Anlatırım.